Türk Kızılay Elazığ Şubesi'nin olağan genel kurul toplantısında Rahman Kızılkaya yeniden başkanlığa seçildi.
Türk Kızılay Elazığ Şubesi'nde olağan genel kurul toplantısı gerçekleştirildi. Tek listeyle gidilen kongreye Başkan Rahman Kızılkaya, Kızılay il ve ilçe üyeleri ve genel kurul delegeleri katıldı. Türk Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya, Elazığ Şubesi'nin gerçekleştirdiği çalışmaları katılımcılara anlattı.
üç bin torba un bağışı, yüz yirmi adet adak kurbanı.
Başkan Kızılkaya, bağışçıların destekleriyle Türk Kızılay Elazığ Şubesi'nin çalışmalarının artarak süreceğini ifade etti.
Bu görev süresi boyunca önce Allah'ın izni, sonra sizlerin destekleriyle yönetim kurulu, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, temsilciliklerimiz ve hepsinden önemlisi gönüllerimiz ve kıymetli bağışçılarımızın destekleriyle çalışmalarımızı bugüne kadar sürdürdük. Bugünden sonra da Allah nasip eder ise kaldığımız yerden çalışmalarımızı büyük bir gayret, büyük bir çaba içerisinde inşallah sürdürmenin gayretini hep beraber sizlerle birlikte göstereceğiz.
Daha sonra seçime geçildi.
Allah hayırlı etsin.
Gerçekleşen seçim sonunda Rahman Kızılkaya yeniden başkanlığa seçildi. Kızılkaya'nın yönetiminde Abdülkadir Nar, Ali Bahtdurmuş, Çiğdem Ersöz, Hamit Uğur, Hasan Üstündağ, İnayet Yılmaz, Mehmet Albayrak, Murat Tokgöz, Mustafa Metin ve Tahir Göçer yer aldı.